Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal 9. Sınıf Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. Konumuz canlıların ortak özellikleri. Test numaramız 4 arkadaşlar. Aynı zamanda bölüm testi 1 olarak geçiyor bu testimiz. Sayfa 17. Birinci sorumuz diyor ki tüm canlılarda gerçekleşen ortak özelliklerdendir diye sormuş arkadaşlar. Hücredeki hayatsal olayların çekirdek tarafından kontrol edilmesi demiş A şıkkımız. Şimdi çekirdek arkadaşlar sadece ökaryot canlılarda vardır. Prokaryot olan bakteri ve arkelerde, bakteri bakın arkeler, başka ökaryot diğer bütün canlılar. Sadece bu ikisi prokaryot, unutmayalım bunu da. Bakın bunlarda çekirdek zarı, zarlı organel yoktur. Sadece ribozomları vardır. O zaman bu ortak olamaz. Hücre içinde yapım ve yıkım, anabolik ve katabolik tepkimeleri meydana gelmesi bütün canlılarda arkadaşlar ortaktır. Sentez ve yıkım reaksiyonları, ama aktif olarak yer değiştirme bütün canlılar yürüyemez veya herhangi bir uzvu olmayabilir. Pasif hareket dediğimiz rüzgarlarla, suların hareketlenmesiyle, insan eliyle bakın yer değiştirebilen canlılar da var. Bitkiler bakın, mantarlar oldukları yerde bakın hareketlenmeler yapıyorlar sadece pasif hareket şeklinde. O zaman bakın bu da ortak değil. Eşeysiz olarak çoğalma, örneğin insanlar eşeyli çoğalıyor sadece, bakın eşeysiz çoğalmıyor. Bunu bile düşünseniz bunun ortak olmadığını yine düşünürsünüz arkadaşlar ki canlıların hepsi eşeysiz çoğalamazlar. Solunum ile enerji üretme deseydi ortak olurdu. Fakat oksijeni kullandığı için bütün canlılar oksijenli solunum yapmaz. Örneğin bazı bakteriler hayat boyu sadece oksijensiz solunum yapar arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa olarak bulunur ilk sorumuz itibariyle. İkinci sorumuza bakacak olursak, canlılarda gerçekleşen solunumun amacı enerji üretmektir. Buna göre solunumla ilgili hangileri doğrudur demiş. Oksijenli veya oksijensiz ortamda meydana gelebilir mi? Evet. Sonuçta ATP ve ısı enerjisi ortaya çıkarırlar mı? Evet. Bu şekilde bakın ısınıyoruz biz. Vücudumuz devamlı sıcak olmasının sebebi solunum yapmamızdır arkadaşlar. Soba gibi ısıtıyoruz kendimizi. Ökaryot hücrelerde hücre içinde, tamam. Prokaryotlarda hücre dışında gerçekleşir. Arkadaşlar solunum reaksiyonları sadece hücre içinde oluşturulur. Ve ATP'ler de, oluşan ATP'ler de sadece hücre içinde kullanılır. Dışarıda üretim olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız bütün canlılarda üçüncüsü hücre içinde olacağı için 1 ve 2 olarak bulunmuş oldu. Üçüncü sorumuz. Canlılarda gerçekleşen olaylardaki değişimleri gösteren grafikler verilmiştir. Buna göre yine grafikteki değişimlerin tüm canlılarda hangisi olabilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi kütle artışı hücre sayısı artmasıyla çok hücreli canlılarda olur. Tek hücreli canlıların bir tane hücresi olduğu için bunların hücre sayısı artması bunların kütlesini artırmaz, çoğalmalarını sağlar.
Küçük besinlerden enerji üretmek. Evet, monomer adını verdiğimiz küçük yapı taşlarından, bunlar proteinlerin yapı taşları, yağların yapı taşları, karbonhidratların yapı taşları olabilir arkadaşlar. Bunlar bizim için ne yapıyorlar? Solunumla enerji üretiyorlar. Karbondioksiti azaltmış, bakın oksijeni artırmış. Yani karbondioksiti kullanmış ve oksijen üretmiş. Bu olay ya fotosentezdir arkadaşlar büyük çoğunlukla. Az bir kısım canlı da ne yapabilir arkadaşlar? Bu şekilde kemosentezle oksijen üretebilir. Dolayısıyla tüm canlıların gerçekleştireceği bir olay yine olamaz. Ama enerji üretimi küçük besinlerden solunum olduğu için bütün canlılar bunu gerçekleştirebilir. Dördüncü sorumuz. İnsana ait olan 1, 2, 3, 4, 5'ten hangileri yapılarının küçükten büyüğe doğru sıralanmasını sormuş arkadaşlar. Şimdi en küçük bakıyoruz burada ne var? Birincisi organel olmalı. Organeller nerede bulunuyor? Hücrenin içerisinde. O zaman akyuvar hücresi 2 olmalı. Hücreler bir araya geliyorlar. Benzer hücreler ne yapıyorlar? Benzer dokuları bakın oluşturuyorlar. Dokular bakın bir araya geliyor. Kalp gibi bir organı oluşturabilirler. Bu da bakın ne yapar? Kalpler, damarlar gibi yapılar birleşerek, organlar yani birleşerek dolaşım sistemini ne yapabilir arkadaşlar? Oluşturabilir en son diyoruz. Dolayısıyla küçükten büyüğe dediği için cevabımız 2, 3, 1, 2, 3, 1, 5, 4. 2, 3, 1, 5, 4. 2, 3, 1, 5, 4 nerede var? C şıkkında var arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Beşinci sorumuza geçecek olursak. Hangisi adaptasyona örnek verilemez? Adaptasyonlar kalıtsaldır arkadaşlar. Canlının bulunduğu ortama uyumunu sağlar. Hayatta kalma şansını artırır. Dolayısıyla A şıkkında kurak bölgede yaşayan bitkilerin kazık kök sistemine sahip olması bakın. Çok derinlere uzanan kazık kök ana kayaya bakın kadar gidebiliyor ve oradan su çekiyor arkadaşlar. Bu bir adaptasyondur. Neden? Hayatta kalmak için suya ihtiyaç var. Özellikle kurak bölge bitkileri bunu yapmak zorunda. Çünkü yağmurlar çok yağmıyor. Rüzgarla tozlaşan bitkilerin polenlerin hafif olması, uçması için bakın kanatlı olması için arkadaşlar bu da yine tozlaşma olayının meydana gelmesi, yani spermle yumurtanın buluşmasını sağlayacak olan olayın meydana gelmesi için bunların hafif olması gerekiyor. Bu da bir adaptasyondur. Kaktüs gibi çöl ortamında yaşayan bitkilerin iğne yapraklı olması bakın dar yapraklı olması da yine su kaybını azaltan bir adaptasyondur arkadaşlar. Kaktüs gibi bitkilerde hep bu şekilde bakın nesiller boyu aktarılabiliyor. Adaptasyonlar çünkü kalıtsal demiştik. Ama bakın C, D şıkkında çuha çiçeğinin 15-20 derecede yetiştirilince kırmızı, 35 derecede bakın geliştirildiği zaman ise beyaz renkli açması arkadaşlar bu bir modifikasyondur. Sıcaklığa bağlı olarak gerçekleşen Sadece genlerin işleyişini değiştiren bir modifikasyon olayıdır. Bu kalıtsal değildir arkadaşlar. Yani yine ortama göre ne yapar? Bunun rengi değişebilir. O zaman bu kalıtsal olsaydı aynı tip olması lazımdı hepsinin ama değil. Ortama göre ne yapıyor bunlar yine? Renk değiştirebiliyorlar. Tohumları taşıyan meyvelerin hayvanların seveceği tatta olması. Bakın bu da tohumların yayılması için hayvanlar onları yemesi gerekiyor. Bakın bu da onunla ilgili bir adaptasyondur. Bakın bu da meyvelerin hepsi bu şekilde tatlı olduğu için nesiller boyu ne olmuş bu da aktarıla gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Denizli olarak bulunmuş oldu. Modifikasyon olduğu için adaptasyonu örnek değildir. Altıncı sorumuz, canlılarda gerçekleşen yapım ve yıkım reaksiyonlarının tamamına biz metabolizma diyoruz. Hangileri metabolik faaliyetler içerisinde yer alır diye sorulmuş. Şimdi metabolik reaksiyonlar anabolik yapım reaksiyonları, anabolik yapım reaksiyonları ve katabolik yıkım reaksiyonlarından oluşur. Anabolik reaksiyonları özümleme, yapım, katabolik yıkım demektir. Bakın burada herhangi bir özümleme reaksiyonu yok. Bunların tamamı katabolik reaksiyona giriyor. Solunum, bakın solunum yapmak, oksijenli solunum, oksijensiz bakın solunum olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yıkım reaksiyonudur. Yine sindirim, bakın hidroliz reaksiyonları, yine bu da yıkım reaksiyonudur. Boşaltım artığı oluşturma diyebiliriz burada. Boşaltımın kendisinden ziyade boşaltım artığını oluşturma. O da yine nedir? Boşaltım artığı karbondioksit, su, amonyak gibi bileşiklerdir. Bu da yine solunum sonucunda ne yapabilir arkadaşlar? Açığa çıkabilir. Bunların tamamını biz o zaman boşaltım da dahil olmak üzere metabolik faaliyet içerisinde yer aldığını iddia edebiliriz. Yedinci sorumuz aşağıdaki şekilde gösterilen sinek kapan bitkileri azot bakımından fakir topraklarda yaşıyorlar. Yazık. Azotları yokmuş yeteri kadar. İhtiyaç duydukları azotu ne yapıyorlarmış? Üstüne konan sinekten, böcekten yakalayıp onları sindirerek karşılamaya çalışıyorlarmış. Yani bunlar masum arkadaşlar. Böyle siz vahşice böcekleri yediklerine aldanmayın yani. Bunların tek derdi neymiş? Azotmuş. Azotu alamadıkları için bu böcekleri ne yapıyorlarmış? Yakalayıp yiyorlarmış. Tabii nasıl yapıyorlar bunu arkadaşlar? İrkilme hareketiyle. Yani bunun herhangi bir şekilde beyni yok, gözü yok değil mi? Üzerine konduğu zaman böcekler burada bir ne yapıyorlar? Turgor basıncı değişimi dediğimiz olayla, hücre konusunda bunu göreceksiniz. Şu an görmeyen arkadaşlar izliyorsa eğer bu konuyu. Ne yapacak? Bir anda turgor basıncını artırarak bu yapraklar kapanacak. İrkilme yapacak ve böceği bu şekilde havasızlıktan boğduktan sonra enzimlerle dışarıdan, içeriden gönderdikleri enzimlerle yavaş yavaş sindirip kendi içlerine bu amino Proteinleri sindirilince oluşan amino asitlerini, azotları karşılamak üzere vücutlarına alacaklar. O zaman bu hareket ile ilgili hangisi doğru diye sormuş. Uyarıya karşı tepki şeklinde gerçekleşmiştir. Evet, etkiye karşı tepki dokunduğu zaman kapanmıştır. Aktif yer değiştirme hareketi midir? Hayır, olduğu yerde pasif olarak arkadaşlar yaprağını açıyor, kapatıyor. Aktif diyemeyiz biz buna. Bitkinin besin ihtiyacını karşılamada etkilidir. Evet, çünkü bakın bu azot bakımından fakir toprakta yaşıyor arkadaşlar. Yani buradaki azotu ne yapmış oluyor? Böceklerden kavuşmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olarak bulunur. 8. sorumuza bakalım. Tanımlar verilmiş. Hangisinin tanımı verilmemiş? Bunu soruyor arkadaşlar. Metabolik atıkların vücuttan uzaklaştırılması neydi? Boşaltımdı. Benzer göreve sahip olan dokuların organları oluşturması bir organizasyon alametidir arkadaşlar. Bu şekilde canlının hayatta kalma şansını artırır. Vücut içinin kararlı ve sabit tutulması homeostasi, vücut iç dengesiyle ilgili bir durum. Canlıların bulundukları ortamda yaşama ve üreme şansını artıran kalıtsal, bakın kalıtsal özellikleri biz az önceki soruda geçmişti. Adaptasyon diyoruz. Burada hareketle ilgili arkadaşlar herhangi bir tanım verilmemiş. 9. sorumuza bakalım. Canlı hücrelerde gözlenen bir takım dönüşümler verilmiştir. Bunlara göre hangisi tüm canlılarda yine ortaktır diye sorulmuş. Karbondioksit bakın su birleşiyorsa glikozun formülü bakın bu arkadaşlar. Glikozu oluşturuyorsa bakın zaten bunu bakın vermiş, bitki olduğunu görüyorsunuz az çok. Çeperi var burada. Bitkilerin yapmış olduğu bu fotosentez olayıdır. Bunu bütün canlılar yapar diyemeyiz. Ha, sadece bitkiler yapmaz tabii ki. Örneğin algler de yapar, öglena da yapar arkadaşlar. Ama tüm canlılar yine dahil olmamış oluyor. Ama amino asitten protein sentezi, ribozomsuz canlımız yoktu. Prokaryotlar dahil bütün canlılarda bakın ribozom var demiştik, konu anlatımlarında geçmişti. Dolayısıyla ribozomsuz canlı olamadığına göre proteinsiz canlı da olamaz. Çünkü protein demek enzim demektir arkadaşlar. Enzimsiz hayat olamayacağı için bütün canlılar buna muhtaçtır. Ama bütün canlılar glikojenini glikoza dönüştürürler mi? Depolayamaz ki glikojen. Bütün canlılar glikoza dönüştürsünler. Örneğin bitkiler arkadaşlar ne yaparlar? Glikojen yerine nişastayı depolarlar. Dolayısıyla yalnız 2 bütün canlılarda ortak olmalı. 10. sorumuz canlıların ortak özelliklerinden hücresel yapıyla ilgili olarak hangileri doğrudur diye sorulmuş. Tüm canlılar tek veya çok hücreden oluşurlar mı? Evet. Tüm canlılarda hücre içindeki metabolik aktiviteler çekirdek kontrolünde gerçekleşir. Arkadaşlar çekirdek sadece ökaryotlarda vardır. Bakın bütün canlılar sorularında ne yapacağız?
Tüm canlılar bakın diye geçen öncüllerde sorularda bütün canlılar içerisinde prokaryotları mutlaka dahil edeceğiz. Unutmayacağız. Bakterilerin varlığını ihmal etmeyeceğiz. O zaman çekirdek kontrolünde hepsi ne yapmaz? Bu olayı gerçekleştirmez. Katabolizmaların hepsi bakın tümü sadece bunlar da bakın tehlikeli cümleler biyolojide arkadaşlar. Hücre dışında gerçekleşir diyor. Yani katabolik reaksiyonlar nelerdi? Sindirim vardı. Bir de solunum reaksiyonları vardı. Oksijenli, oksijensiz fermentasyon. Bunların o zaman hepsi hücre içinde, hücre dışında diyebilir miyiz? Tamam, sindirim olabilir bağırsaklarımızda belki ama solunum, ATP üretimi sadece hücre içinde olur arkadaşlar. Onun için bu da yanlış bir öncül. Cevap Adana olarak bulunur. 11. sorumuz canlıların hücresel yapıları ile ilgili olarak hangileri canlılar arasında farklılık gösterebilir diye sormuş. Şimdi iki tane canlı. Bunların sitoplazma miktarları nasıl aynı olsun? Bir sürü sitoplazma var şimdi. Canlının kendi hücre içinde bile farklılıklar var arkadaşlar. Bakın biri büyük biri küçük hücrelere sahip olan canlı farklı sitoplazma miktarlarına sahip olurken bu canlı arasında neden farklılık göstermesin, değil mi? O zaman gösterebilir diyeceğiz. Organel çeşidi bitkilerde mesela kloroplast var. En basitinden bakın bizde kloroplast var mı? Yok. Biz de canlılar arasına giriyoruz. Bakın demek ki o kloroplast çeşidi bakın olan olmayan canlı var. Organel çeşidi bakın tüm canlılarda ortak olmaz, farklılık gösterebilir. Organel sayıları canlı içinde bile farklılık gösteriyor. Canlılar arasında neden göstermesin? Kaslarımız bakın beyin hücrelerimiz çok fazla mitokondri taşıyor. Enerji ihtiyacı fazla olduğu için o zaman ne yapabilir? Canlılar arasında organel sayıları da farklılık yine gösterebilir arkadaşlar. Büyük canlı var, aktif canlı var, pasif canlı var. Düşündüğünüz zaman bir sürü canlı var. O zaman 1, 2, 3'ün tamamı farklılık gösterebilir diyeceğiz. 12. ve son sorumuza gelmişiz. Bitkilerde gözlenen 1, 2, 3'ten hangileri hayvanlarda da görülür? Hücre sayısını artırarak büyüme. Şimdi bitkilerde çok hücreli canlılar, hayvanlarda çok hücreli canlılar. O zaman bunlar mitoz bölünmelerle sayılarını artırarak ne yapabilir arkadaşlar? Ortak olarak büyüyebilir. Aktif olarak yer değiştirmeden bir yere bağlı kalabilir mi acaba hayvanlar? Hani bitkiler herkes biliyor. Toprağa bağlı yaşıyorlar ama acaba hayvanlardan böyle olan var mıdır? Var arkadaşlar. Örneğin süngerler var. Omurgasız canlılarda göreceksiniz ikinci dönem. 9. sınıflar için söylüyorum. Diğer arkadaşlarımız zaten biliyorlardır bunları. Süngerler bakın, sölenterler arkadaşlar. Sölenterler bunlardan özellikle hidra bulunduğu yerde pasif olarak ne yapıyor? Çakılı vaziyette hayatını sürdürüyor. O zaman hayvanlarda da bakın ne yapabilir? Pasif hareket, yani olduğu yerde bakın hareketlenmeler tarzında ancak yaşamını sürdürebilir diyeceğiz. Ama güneş enerjisini kullanarak besin üretme, fotosentezi ifade etmiş arkadaşlar. Hayvanların hiçbirisi fotosentezle kendi besini kendisi üretemez. Sakın ha arıları burada düşünüp de hocam kendi besini üreten hayvan buldum arı demeyin arkadaşlar. Çünkü arı organik olan polenlerden organik olan balı yapıyor arkadaşlar. Yani organiği organiğe dönüştürüyor.
Yani fırıncının ekmek yapmasına benziyor. Buğdayı öğütüyor, un yapıyor, unu hamur yapıyor, hamura şekil veriyor, yoğuruyor, atıyor fırına, al sana ekmek. Dolayısıyla bakın bu da bir dönüşümdür arkadaşlar. Bunları üreticilik olayıyla ne yapmamak lazım? Karıştırmamak lazım. İnorganik olan karbondioksitten, sudan, H2O'dan, H2S'ten, H2'den bunları birleştirerek eğer besin yapılıyorsa biz buna fotosentez veya kemosentez diyoruz. Dolayısıyla hayvanlar hiçbirisini bu şekilde ne yapamaz? Bu olayları gerçekleştiremez. Cevabımız 1, 2 ve Ceyhan olarak bulunmuş oldu. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.